Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Melis'le birlikte oyun hamurlarından renkli tırnaklar yapacağız. Değil mi kızım? Evet.
Evet.
Bizimle oynamak ister misiniz?
Evet.
Oo, çok büyük istek var. Evet, o zaman başlayalım. Melis'ciğim, önce bana buradaki renkleri bir sayar mısın annem?
Kırmızı,
Evet.
sarı, beyaz, turuncu,
Evet. Mavi.
mavi, yeşil.
Peki önce hangisini?
Aa, sen söylemeden yaptın değil mi?
Evet, biliyorsun artık hepsini. Harikasın. Peki en sevdiğin rengi söyle bana.
Kırmızı sarı.
Hadi bakalım o zaman. Kırmızıyla sarı mı? Hangisini açmak istiyorsun? Gel bakalım bana.
Sarı.
Aç o zaman hamurumuzu. Bana küçücük, bana versen onu. Ben bir çıkarayım. Küçücük sana tırnak yapacağım önce. Sonra bana, tamam mı bir tane?
İstersen ben
Sana bir tane küçük vereyim. Sen bunu yuvarla elinde. Avucunda nasıl yuvarlıyorduk biz? Küçük küçük.
ondan alayım.
Ver birini ver bana. Çok olur ama tırnağına büyük gelir. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Neyse o zaman şurasına.
Tamam, koy onu.
Şurasına. Hayır, bu senin olsun. Bu sana.
Tamam. Hı. Yaptın mı? Hemen tırnaklarımıza yapıştıracağız onu. Çabuk. Oo, ne tatlıymış bunun rengi.
Olmaz.
Sarı.
Anne bak.
Ne anneciğim? Ay dur, şimdi ben senin tırnağını hazırlıyorum. Ver bakalım.
Bunu yapalım.
Biraz büyük oldu. Hangi tırnağını yapacağız?
Bu
Ha? Hangisini? Getir bakalım. Ver bana.
bak yaptım.
Aferin, çok güzel oldu. Ver tırnağını. Bir sana bir bana tırnağı yapıyoruz. Tamam mı? Şöyle yapıştırıyoruz. Önce yuvarlak yapıyoruz. Sonra tırnağı. Ama düşürme, tamam mı?
Sonra kırmızı.
Kırmızıya da geçeceğiz. Şimdi kırmızıya geçelim o zaman. Ama oynama. Oynadığın zaman dökülüyor. Çarpma bir yere. Kurumadığı için dökülebilir. Ay, rengarenk. Şimdi Melis'in en sevdiği ikinci rengimiz al.
Baba finger, baba finger neredesin?
Evet. Mommy finger mıydı? Neydi Melis'cim o? Çok güzel.
Bunu da buraya yapalım.
Öyle mi? Bir o parmağına bir o parmağına. Peki. Uzat bana elini. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızı rengimizi size yaptık. Korkma korkma, düşmez. Tamam, ben yapacağım.
Şunu
Gel. Bozma bozma. Gel bakalım, sıra bende. Ben böyle yapmak istiyorum Melis'ciğim.
yapalım.
Ellerini uzat şöyle. Hah, böyle. Tamam. Sıra bende. Ay, ne komik oldu. Bak. Göster tırnağını. Göster.
Ay benimki de düştü. Tamam. Evet. Ellerini buraya koy. Oynama ama. Ellerini buraya koy, bekle. Tamam mı? Sen hiç ellerini kaldırma şimdi. Çünkü turuncu da devam ediyor.
Sarı sarı. Hayır sarı.
Sarı değil bu, beyaz. Sarı elimizde.
Beyaz istiyorum, beyaz.
Beyaz mı? Hadi beyaz yapalım o zaman.
Beyaz.
Ay Melis'ciğim bunu çıkarmamışız bile. Değil mi? Sen bunlarla daha önce oynamamış mıydın? Okulda oynuyor musunuz?
Kemen çiç.
Düşürme. Tamam. Okulda oynuyor musunuz oyun hamurlarıyla?
Evet.
Neler yapıyorsunuz?
Yok. Evet oynuyoruz. Bu benim olsun.
Tamam, ben sana yapacağım onu biraz, biraz sonra. Dur tatlım. Tamam, getir. Benimki de düştü. Bir saniye. Ama ellerini hareket ettiriyorsun sürekli. Bir bırak buraya. Tamam. Hiçbir şey olmaz şimdi. Tamam. Şimdi uzat ama ellerini kaldırma yani.
Bunu da buraya yapalım sana.
Tamam mı? Dur. Biraz büyük oldu. Küçük olursa tırnağımızdan düşmüyor ama büyük olursa biraz düşüyor sanki. O zaman ne yapıyoruz? O hazır ama kaldırma hayatım, tamam mı? Koy. Ay, az kaldı.
Hayatım mı?
Evet, sen benim hayatımsın çünkü.
Hayır, o benim hayatım.
Tamam. Bak. Nasıl oldu? Senin 3 renk oldu.
Ama hayır benim.
Şimdi beyazı da yaptık. Kaldırıyoruz. Sıradaki rengimiz mavi yapalım mı?
Aa! Hayır bunu istiyorum.
Bu ne renkti? Söyle rengini. Meyvelerden hangi renge benziyor? En sevdiğimiz meyveler nelerdi? Portakal.
Portakal.
Evet, bir de mandalina rengi. Değil mi anneciğim?
Bunu da buraya.
Kışın en çok yememiz gereken meyveler nelerdi? Söyle bakalım. Mandalina, portakal. En çok, en çok bunlardan yemeliyiz. Neden? Çünkü hasta olmayalım diye, değil mi anneciğim? Bir saniye. Melis çok çok yediği için hiç hasta olmuyor, değil mi anneciğim? Çocuklar siz de çok çok yiyin de. Arkadaşlarına söyle hadi.
Anne şunu da.
Tamam. Ama kaldırma.
Oy.
Kaldırma, koy oraya ellerini. Koydun mu? Ay rengarenk rengarenk. Çok güzel oldu tırnak. Bak bak bak.
Ama çok vardı tırnak.
Tamam. Sıradaki rengimizi söyle.
Mavi.
Evet. Mavi renk nerede var? Bana rengi hatırlat. Yok. Gökyüzü ne renk?
Mavi.
Bildin. Evet. Dur tatlım. Hangi tırnağına yapmamı istersin?
Bu.
Şuna mı? Biraz büyük oldu. 2 tane yapalım en iyisi. Tamam mı? Hiç kıpırdatma ellerini. Ay, bak bunu bir de şu tırnağına yapalım.
Ah ah canım, çok güzel oldu ya. Melis, şurada senin bebeğin var sanki. Değil mi? Ona neler yapalım? Onun tırnaklarını da boyayalım mı? Ayak tırnaklarına yapalım mı?
Evet.
Tamam, bak şöyle. Onu da hazırlayalım. Tamam. Ay çok güzel.
Ağlama bebek, tamam.
Tamam. Şimdi benim elimdeki tırnaklarıma yapacağız.
Yapacağız.
Aa, benim 5 parmağım bitti. Senin kaç parmağın bitti? Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bakayım 2, 4, 6. Harikasın. Nereden biliyorsun öyle saymayı sen? Öğrendin mi? Çok güzel. Doğru saydın ya. Aferin kızıma benim. Şimdi mavi tırnağımızı kullandık. Şimdiki rengimizi söyle. Şimdi sırada yeşil. Bunu da hiç açmamışız daha önce.
Yeşil.
İlk defa açıyoruz değil mi? Ay benim tırnağım düştü.
Kırmızı, evet benimki düşmedi, benimki düş.
Dur ben şimdi alırım o tırnaklarımı. Aldım. Gel bakalım serçe parmağım. Tırnaklarımızın isimlerini biliyor musun? Ben sayayım mı sana? Baş parmak, işaret parmak, orta direk, gül hacı, küçük bacı. <laughs> Biliyor muydun? Ha? Bilmiyor musun? Say o zaman. Hadi ben söyleyeyim, sen say. Serçe parmak, gül hacı, küçük bacı.
Serçe parmak. Gül hacı. Küçük bacı.
Yanlış söyledik. Hayır. Baş parmak, işaret parmak,
Baş parmak. İşaret parmak.
orta direk, gül hacı, küçük bacı.
Orta direk. Gül hacı. Küçük bacı.
Bildim. Melis'ciğim şimdi bebeğimizin tırnağını ve senin tırnağını yapıyorum, tamam mı? Bekle. Ama küçücük yapacağım. Senin ellerinde daha güzel duruyor bunlar ya. Değil mi? Minik minik ya ellerin. Galiba ondan. Ay çok güzel oldu ya. Dur. Hiç kıpırdatma. Ay ay bir de bebeğim. Senin bebeğinin adı ne?
Doni.
Doni mi? Noni.
Hayır, Doni.
Aa.
Doni de Tony.
Doni. Gel bakalım Doni'cim. Bir tane de şu parmağına. Bakalım. Tamam bununki.
Ama küçük Gül Hacı kaldı.
Hangi gül hacı? <laughs> Harikasın. Ona ne renk yapalım sen?
Bu Gül Hacı değil mi?
O küçük bacı. Gül hacı bu. Gül hacı küçük bacı. Ne istersin küçük bacıya, hangi renkten koyalım sen? Kaldırma.
Sarı.
Ben koyacağım. Tamam. Tamam. Çok güzel ya. Bence ne yap biliyor musun? Yarın okulda öğretmenine ve arkadaşlarına anlat. Biz neler yaptık öğretmenim biliyor musunuz de. Parmaklarımıza renkli oyun hamurları yaptık da.
Bir de kırmızı.
Diğer serçe parmağını onu mu yapalım?
Evet.
Küçük bacı yani. Tamam.
İyi, çok tatlı. Bebişinin tırnaklarını da bitirelim.
Benimki bitti.
Seninki rengarenk. Getir bakayım şöyle.
Ama seninki bitmemiş.
Çok güzel oldu. Şimdi bana renkleri saymaya başla.
Sarı, kırmızı, yeşil, turuncu, mavi, yeşil, yeşil, kırmızı, beyaz, sarı, mavi, yeşil.
Turuncu, mavi, yeşil, kırmızı, beyaz, sarı, mavi, yeşil ve sarı. Şimdi bakalım ellerimize nasıl oldu? Nasıl oldu?
Benimki bitti, seninki bitti.
Benimki bitmedi, evet. Ne yapalım biliyor musun? Çünkü ben bu elimle tekrar uğraşmak istemiyorum. Bebeğinkini yapalım. Bebeşim. Senin tırnakların daha zih. Yaptık yaptık. Merak etme. Değil mi Melis'cim, nasıl oldu? Nasıl oldu anne?
Çok güzel, iyi, çok güzel oldu.
<laughs> Evet.
Evet.
Yeşili kullanmışız. Aa, buna turuncu kullanmamışız. Tamam tatlım, üzülme. Sana da kullanacağız turuncu rengimizi. Ay, orta direk parmağı kalmış Melis bence bunun. Bir tane de buna. Birazdan. Güzel oldu mu?
Baba bak.
Hadi sen finger şarkını söyle istersen.
Ya.
Uzat ellerini. Ay düşürme düşürme. Şöyle yap Melis. Şöyle kaldır. Böyle bana değil. Şöyle tut. Arkadaşlarına doğru. Arkadaşlar burada. Arkadaşlar beğendiniz mi tırnaklarımızı? Nasıl oldu? Rengarenk. Çok güzel oldu değil mi? Beğendiniz mi? Kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Güzel. Ay, birazcık aşağı indir. Arkadaşların göremeyecek. Beyaz düştü. Tamam. Peki arkadaşlar. Bugünlük oyun hamurlarıyla rengarenk tırnaklarımız bir sürprizimiz var.
Bir tane daha yapacağız.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.